Sabahlara kadar niye nöbet tuttuk biliyor musunuz? Dalga geçtiniz. Emekli sabahçı kahvesinde uyumak zorunda olduğu için. Emekli aç uyuduğu için. Emekli selpak sattığı için. Evet, yirmi dört saat burada nöbet tuttuk. Tutmaya devam edeceğiz, edeceğiz. Emekliyi konuşacağız. Kaçıncı kez emeklinin durumunu konuşmak için burada araştırma önergesi verdik hatırlamıyorum. Defalarca verdik ama meclis kameraları çekerse Allah aşkına bir A K P grubunu çeksin, şu anda dört kişi var. Bugün bakanın sözleriyle başlıyorum. Emeklinin savunulması, burada nöbet tutulması, emeklinin durumunun konuşulmasını bir şov olarak nitelendiriyor. Ben o bakanı kınıyorum. O bakana yazıklar olsun. O bakanda utanma varsa o koltukta oturmaz. Bakın değerli arkadaşlar, biz beş milyon emekliyi konuşmuyoruz. Anneanneyi, babaanneyi, dedeyi, anayı, babayı, yani bu ülkeye yıllarca emek vermiş, prim ödemiş emeklileri konuşuyoruz. Emekçileri konuşuyoruz. Ve yirmi bin lira en düşük emekli maaşı öneriyorsunuz. Bugün TÜİK'e göre de, DİSK'e göre de, tüm kuruluşlara göre de Türkiye'de açlık sınırı otuz bin liranın üzerinde. Yani diyorsunuz ki ben emeklime yirmi gün bakabilirim. Açıkça bunu söylüyorsunuz. Eğer siz bu ülkedeki milyonlarca emekliye yirmi gün bakacağınızı söyleyip taahhüt ediyorsanız o koltuklarda oturmayın. Bu ülkede seçim şarttır. Net bir şekilde söyleyeyim. Arkadaşlar bin lira, bin lira enflasyon oranının üzerinde yaptığınız zam bin lira. Ne yapıyor? Ya günde yirmi tane zeytin yapıyor. Yani saatte bir tane zeytin öneriyorsunuz ya, yazıklar olsun. Siyah da var. Günde bir tane zeytin öneriyorsunuz. Günde bir simit bir çay alamıyor bu insanlar. Günde, pardon özür diliyorum, ayda bir kilo kıyma öneriyorsunuz. Ve şov. Aynı şeyi grup başkan vekili de söyledi. Biz burada ne yaparız? Yasa yaparız. Araştırma önergeleri, meclis araştırma komisyonları kurulur. Bütçe, denetim. E o zaman gelin şov olarak görüyorsanız buradaki nöbet eylemini, yürüyüşleri, eylemleri, mitingleri toplayalım komisyonu. Bu komisyon emeklinin barınma hakkını, kira fiyatlarını, beslenmeyi, paltoyu, ayakkabıyı, giyinmeyi bir araştırsın bakalım meclis. Bir emekli aile bir ay kaç parayla geçinir bu meclis araştırsın. Allah aşkına biriniz el kaldırın ama kaldırmazsınız. Bunu şov olarak görüyorsunuz. Değerli arkadaşlar, çarşıya gidiyorsunuz, pazara gidiyorsunuz, iş merkezlerine gidiyorsunuz. Ya pazarda selpak satan, iş merkezinde bekçilik yapan, sebze satan ya da yaşı biraz gençse kuryelik yapan emekliyi gördüğünüz zaman utanmıyor musunuz hiç ya? Sen niye çalışıyorsun kardeşim demiyor musunuz? Bugün bu ülkede bu yıl altmış beş tane emekli çalışırken ölmüş iş kazasında. Bundan sıkılmıyoruz, utanmıyoruz. Bunları söylediğimiz için şov yapıyoruz. Ya yazık, gerçekten çok yazık. Şimdi Perşembe komisyon toplanacak.
Komisyon saatlerce tartışacak, genel kurula gelecek, genel kurulda bin lira için el kaldıracaksınız, öyle mi? Kaldırırken üzülmeyecek misin Sayın Vekilim? Siz üzülmeyecek misiniz? Bahadır Bey, üzülmeyecek misin? Biriniz çıksın o komisyonda burada yirmi bin lirayla geçinebilmenin bir ay maliyetini anlatsın. Çok doğru bir şey söylediniz. Siyasetçi empati yapmalı. Ama sana bana karşı değil, halka karşı yapmalı. Emekliye karşı yapmalı. Emekçiye karşı yapmalı. Ne yazık. İki gün önce emekli dernekleri, konfederasyonları, başkanları meclise geldi. Bugün çok güzel bir uygulama. Meclise giriş yasağı getirmişsiniz üç tanesine. Ya ne kadar utanç verici manzaralar bunlar ya. Neyden korkuyorsunuz? Emeklinin temsilcisinden mi korkuyorsunuz, yasak koyuyorsunuz arkadaşlar? Ama maalesef ki bu meclis en az İki buçuk yılda otuz kez emekliyi, asgari ücretliyi, iş kazalarını okumak, okumak durumunda kalıp motor kuryeyken ölen insanların dramlarını buraya getirmiş. Hepsine ret oyu vermişsiniz. Bir araştırılmamış, muhalefet şov yapıyor. O bakan günün birinde bunun hesabını verecek. otuz bin lira, yirmi sekiz bin lira asgari ücretin hesabını verecek. yirmi bin lira emekli maaşının hesabını verecek. Şimdi burada ya araştırma komisyonu kuralım ya da gelin otuz dokuz bin lira dedik, olmadı. yirmi sekiz bin lira asgari ücreti en düşük emekli maaşına denkleyelim. Eğer varsanız bir dakika bu mecliste muhalefet yapmayacağız. Tüm muhalefet el kaldıracağız. Doğru mu Sayın Başkanım? Doğru mu Sayın Başkanım? Bakın muhalefet orada. Biz yirmi bin liranın üzerine çıkın. Asgari ücret kadar bu emekliye parayı verin. Biz bugün bu yasayı da, bugün emekliyle ilgili getirdiğiniz torba yasayı da yasalaştıracağız. Muhalefet etmeyeceğiz. Ama bunu yapmazsanız kim şov yapıyor? Kim halkın duygularıyla oynuyor? Kim burada işe yarıyor? Kim yaramıyor? seksen altı milyon karar versin. Biz burada sabahlara kadar niye nöbet tuttuk biliyor musunuz? Dalga geçtiniz. Emekli sabahçı kahvesinde uyumak zorunda olduğu için. Emekli aç uyuduğu için. Emekli selpak sattığı için. Evet, yirmi dört saat burada nöbet tuttuk. Tutmaya devam edeceğiz, edeceğiz. Gelin vicdanlı olun.
Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, ekranları başında bizi izleyen aziz milletimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. C H P grup önerisi için AK Parti grubu adına söz almış bulunmaktayım. Emeklerimiz Türkiye'nin hafızasıdır. Üreten, büyüten, zor zamanlarda fedakarlık yapan neslin temsilcileridir. Değerli milletvekilleri, son yıllarda yaşanan küresel ekonomik dalgalanmalar, pandemi sonrası oluşan dengeler ve bölgesel krizler tüm ülkelerde olduğu gibi sosyal güvenlik sistemini de etkilemiştir. Buna rağmen hükümetimiz emekler için önemli adımlar atmış ve atmaya da devam edecektir. Yakın döneme baktığımızda iki bin yirmi beş yılı Ocak ayında altı aylık enflasyon yüzde on beş nokta yetmiş beş olarak gerçekleştirilmiş, dört A ve B emeklerimizin maaşları bu oranda arttırılmıştır.
dört C'li emeklilerimizin ise toplu sözleşmesinden gelen yüzde altının üzerine enflasyon farkı eklenmiş, toplamda yüzde on bir nokta elli dört artış sağlanmıştır. iki bin yirmi beş Temmuz ayında da aynı kararlılıkla hareket ettik. altı aylık enflasyon yüzde on altı nokta altmış yedi olmuş, dört A ve dört B emeklilerimizin maaşları bu oranda arttırılmıştır. dört C'li emeklilerimize ise yüzde beşlik toplu sözleşme artışının üzerine enflasyon farkı eklenerek yüzde on beş nokta elli yedi oranında zam yapılmıştır. iki bin yirmi altı Ocak döneminde S S K ve Bağkur emeklilerine on iki nokta on dokuz oranında, memur emeklilerine ise asgari ücret aylık tutarında yirmi iki buçuk, azami aylık tutarında ise yüzde on dokuz nokta elli iki oranında artış sağlanmıştır. Daha evveliyatında hükümetimiz döneminde emekliler için eziyet olan fiş zorunluluğu kaldırarak vergi iadesi yerine emekli aylıklarına yüzde beş ilave yapılmıştır. Tasarruf teşvik fonu ve konut edindirme yardım tutarlarını emekli ve hak sahiplerine ödeyerek yıllardır süren mağduriyet giderilmiştir. Emekli olduktan sonra ticari faaliyetlerini gösteren esnaflarımız için de yüzde on beşlik dilim sıfırlanmıştır. Rakamlar çok nettir. iki bin yirmi iki yirmi beş yılları arasında emekli aylıklarına reel olarak yüzde yetmişten yüzde altı yüz altmış yediye varan artış sağlanmıştır. Emekli aylıklarının milli gelir içindeki payı iki bin ikide dört nokta altı iken iki bin yirmi dörtte beş nokta sekiz, iki bin beşte yüzde altının üzerine çıkması beklenmektedir. Tüm bu veriler değerlendirilirken iki bin iki yılında altı buçuk milyon olan emekli sayımız şu anda on yedi milyona ulaşmıştır. Değerli milletvekilleri, elbette toplumun her kesiminde olduğu gibi emeklilerimizin beklentileri ve talepleri vardır. Bu talepleri yok saymadan ekonomik gerçeklere uyumlu, sürdürülebilir ve adil çözüm üretmek hepimizin ortak sorumluluğudur. Değerli milletvekilleri, sosyal devlet anlayışımız gereği emeklilerin yaşam kalitesini artıracak adımları atmaya devam edeceğiz. Emeklilerin refahını artırmak için iki bin on sekiz yılında bayramlarda toplam üç yüz altmış altı nokta yedi milyar ikramiye ödemesi yapılmıştır. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da emeklilerimizin yanı-, yanında olmaya, onların haklarını korumaya ve refahlarını artırmaya kararlılıkla devam edeceğiz. Kamuoyunda emekli yaşa takılanlar olarak bilinen ve sigorta başlangıcı sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi olan vatandaşlarımızın da uzun süredir beklediği düzenleme Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ta- talimatıyla hayata geçirilmiştir. Bu kapsamda yaklaşık iki nokta altmış beş milyon sigortanın aylık bağlama işlemi gerçekleştirilmiştir. Bu duygu ve düşüncelerle tüm emeklilerimize sağlık, huzur ve esenlik diliyor. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.